Edirne'de Eski Cami minaresindeki paratonerin bakır borusu çalındı. Eski Cami İmam Hatibi Salih Tatlı, caminin Çeşmeli minaresinde paratonerin topraklama bölümünün yerinde olmadığını fark etti.
Ne kadar sağlam yapsan da yine adam burada kamera olmadığı için %100 onun önüne geçmek mümkün değil.
Durumun haber verilmesi üzerine Edirne Emniyet Müdürlüğü Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekipleri paratonere entegre çalınan yaklaşık 1 metrelik bakır borunun olduğu bölümde inceleme yaptı. Polis, hırsızlığı yapan kişi ya da kişilerin bulunması için çalışma başlattı.
Ya bu kurum adına bir yapsak olur mu? Kurum adına mı geçiyor, ben şahsi olarak?
Yani sen müracaatçı olacaksın ama kurum adına müracaatçı olacaksın.